Merhaba arkadaşlar, ben Aman Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın Modsuz Survival'ın ikinci bölümünü oynayacağız. Hemen gidelim. Aslında normalde bu 5 bile olabilirdi. Fakat ses sorunları nedeniyle zaten her seride sorun yaşamışımdır ben. Her seride yaşadığım gibi şimdi birinci bölümden hiçbir eser kalmadı. Ben bayağı bir geliştim. Şöyle bir kapı yaptık işte şey. Nether'a gideriz diye. Of. Yalnız ne kastı. Öf. Niye böyle oldu lan? Nerede öldün kullanalım? Şu muydu? Ha, buydu. Bu muydu lan? Bu muydu yoksa? Buydu galiba ya. Bir de niye bu kadar kastırdı? Onu da anlamadım ve yanıt vermiyor diyor ya. Hadi ya. Ha. Ha. İyi, kaç FPS 30 olsun da bari. Neyse. Hiçbiriyle kullanmadım. Hatta ilk başta kullanacaktım. Sonra gerçekten yemin ederim ki kullanmadım. Daha da kullanmayı da düşünmüyorum. Çünkü geliştik. Evet, şimdi şöyle şuraya bir tane böyle bir yer koydum işte. Buraya işte ne bileyim yemekleri attım. Bu arada bir de Nether'a da gittim. Şunları topladım yani. Biraz experience kasayım diye. Hayvan gibi şey kastım. Maden. Onu da birazdan göstereceğim. Şöyle. Gerçekten bayağı bir kastım. Burada bir tane normalde 4 tane diamond bulmuştum. Ama bir tane pickaxe yaptım. Neden? Çünkü Nether kapısını yapmak için. Şimdi şöyle bir maden yaptım. Maden bayağı bir iniyor yalnız. Hatta kaybolmayayım diye madenin baş tarafına spawn point atmıştım. Bayağı bir ineceğiz daha yani. O kadar fazla ineceğiz. Daha ineceğiz, ineceğiz. Evet, geldik. Böyle bir yer buldum işte. Hemen bayağı bir gezdim böyle işte, bir şeyler aldım. İşte böyle gittim. Bir sürü yer buldum. Gene şöyle buralarda bir şey yoktu da gerçi. Of, yalnız niye böyle kastırdı ya? <clears throat> Aha, demir. Niye altın?
Şöyle. Ben galiba buraya gelmedim. Gelsem çünkü ben burayı sömürürdüm. Sana altın altın her şey var. Daha dur ben buna kazmayayım ya. Diamond. Çünkü az bunun yanında. Hı. Aa, şeyde miyiz? Eyvah pardon. Şimdi spawnlanırlar da. Allah benim yanımda kılıç yok pardon. Çok kusura bakmayın bu pis şeyde dursun. Barışçıl'da. Lan ne kastırdı ya? Şunu niye sürekli değişiyor ki o? Burada diamond olur mu? Zümrüt var. Bu arada bizde zümrüt de var ha. Zümrüt de bulduk da ne işimize yarayacak bilmiyorum. Köy falan da yok zaten. Şu sudan var ya nefret ediyorum. Oo. Lan! Bak lavdan bile nefret etmem. Ben bundan nefret ediyorum ya. Kapan lan. Git. Ben buralara gelmişim galiba. O zaman şöyle yukarıya doğru çıkalım. Çiçek miydi la o? Bu arada çiçeğin ne işi var ya? Almayacağım yok. Ne işim yarayacak ya? Minecraft'ın zaten açıklandı en gereksiz item'ı. Lapistasi. Lapistapisi. Lapitapitapisi. Söyleyemedim. Bu arada kata şu blok var ya, onun yanında 18 yazıyor. Blok eksi 88. Bak çıkıyorum. Artıyor 18, 19, 20, 19, 20. Neyse işte oymuş kat sayısı. Ben buraları bayağı bir gezdim aslında. Daha da bir şey kalmadı gibi. Olmazsa gene aşağı doğru kazarız. Hiç diamond yok ki. Ya da var, ben göremiyorum. Güneş yüzünden.
Ulan aldıklarımın çoğu da... Ah! Ah! Ah, korktum. Aldıklarımın çoğu da cobblestone al. Hadi be, şuradan bir diamond falan çıksın ya. Bir şeyler koy ya. Oo, burası bayağı bir derindi galiba. Koysana ya. Koyamamak bana koyuyor. Evet, yeni bir yer açıldı. Ya da ben buraya geldim galiba. Baksana kırık taş. Sanırsam geldim. Evet, gelmiş. Da ben buradan şey topladım. Ama buradan niye böyle gitmişiz? Herhalde ben burada diamond bulmuştum. Ya da onun gibi bir şey. Ah! Uf! Anam! Ah! Buradan da böyle saçma sapan bir şekilde çıkmışım niye? Benim merdiven var lan. Ha, şey yapmak için. Şunu ne diyeyim? Ne diyeyim? Nasıl anlarsınız? Ya öf öf. Baraj. Baraj. Ah. <clears throat> Kıralım bunu. Oh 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 oh. Artık demir seçeceğim ya. Vallahi bak. Her taraf demir arkadaş. Nedir ya? Şimdi bak. Burada ne var? Hı? Redstone var. Redstone değil lan.
Neydi bunların adı ya? Öf, redstone işte, doğru söylüyorum. Hep şeydeyim zaten oyun. Oyun beni etkisi altına aldı. Her neyse, redstone ve lav var. Ama diamond yok, ne saçma. <clears throat> Uf! Vay be. Bazenleri adrenalin şart. Ay. Şimdi ben Yogbox serisini nedense içimde sonlandıracağım gibi bir his var. Çünkü bedavadan kasıldım. Ya oyun bitti gibi bir şey lan. End'e gidip kesebilirim yani şu anda şey. Çünkü diamond'ım falan var. Daha bayağı bir diamond'ım var. Diamond zırh yapmıştık sanırım en son. Tabi o videoyu daha koymadım yaptığımı ama diamond zırh yaptım. Şimdi kendi emağımla. Tek başıma gittim ben. O kadar diamond toplamadım tabi. Gittim kuleye bastım. Kaç kere de öldüm. Kuleye basarken. Neyse ya, burası sanırım tükenmiş. Of. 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 Kill. Spawn. Spawn. Çıkalım mı? Bakmadım, benim gitmediğim bir yer yok galiba. Aa, bir dakika lan, buraya gitmemişim galiba. Bir gidelim ya, ne olacak? Kesin gitmişimdir de. Gitmemişim. Ya da gitmişimdir, ben bunları kesin görmemişimdir. Ben körüm. <clears throat> Lan. Evet, büyük ihtimalle gelmişimdir. Hiçbir şey olmadığını görünce tekrar geri dönmüşümdür. Şu anda siz hiçbir şey göremiyorsunuz. Onun da farkındayım da bu F3 niye açık ya? Döndüm arkadaşlar, kusura bakmayın, odaya baskın yedim. <clears throat> Bastılar bizi. Her neyse hadi gidelim ya. Ne yapıyordum ben? Niye yapıyordum?
Sizin için bir saniye, benim için bir saatti. Onu da söyleyeyim. Gene öldüren. <clears throat> Oh ne güzel kastırdı be. Öf. Kaç tane demirimiz var? 22 tane altın, 26 tane de demir. İyi. Demir iyi ya. Demir çok güzel var yani. Çok güzel var. İyi. Bulmak güzel. Çıkamıyorum. Oğlum ne kadar uzun yapmışım be. Ah! Daha ne kadar var? Çıktık galiba. Bilmiyorum. Çıktık. Evet, şuradaki demirlerimizi alalım. Onun yerine şöyle şuraya yarısını, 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 bunun da yarısını, tamam. <clears throat> Şunun da yarısını al. Şunun yarısını şuraya koy. Bir iki tane koy. At bunu da buraya yak. Bunu da burada şunun yarısı. Al koy. Ha, şurada. Şunun yarısı, bir de bunun yarısı. Bir de evet, tamam. Onları götürür. Şimdi bu şu nedir? Nedir şeylerinden, demir mi diyeyim, ne diyeyim, nedir malzemelerinden kuars blok yaptım. 4 tane öyle orada dursun işte, süs gibi böyle mavi dursun. Biz bu bölüm köy arayacağız, köy. <clears throat> Köy yok köy. Şuraya bir yere gideyim bakayım. Belki de köy vardır belki. Şu options artık bir normal yapalım değil mi? Aa, bir tane daha şey bulduk. Maden mi acaba? Maden mi acaba? Maden mi acaba? Buradan bir yere çıkış. Burada bir şey yok. Ne kastırdım be? Tövbe tövbe, böyle kastırma mı olur oğlum? İlk defa böyle kastırıyor ha. <clears throat> Abi çok kötü kastırıyor ya. Evet. Şöyle bir en yukarıya bir çıkalım bakayım. Ondan sonra nasıl ineceksem artık. Onun yerine şu dağa çıksaydım belki de daha da karlıydım. Koy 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 koy. F2'ye mi basınca köy gözüküyor lan ha. Ne diyor, ne diyor bu? Aa! Öldüm. Aa, itemler gitti sandım. Aa. Korktum lan. <clears throat> Bir gelin bakayım ya. Burada ne işiniz var? Şimdi hiç ağacımız, odunumuz ya da ne bileyim işte onun gibi şeyler yok. Bunu niye pişirmişiz? Şu, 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 şu. Şöyle gitsin. <clears throat> Vurursan ondan sonra sen de git. Torch'un yeri burada değil, sen git, sen git. Bir dakika lan. Bunların yeri burada değil. Sen git. Sen git. Sen git. Sen git. Sen git. Bir dakika dur dur dur. Yanlış mı koyduk? Yok tamam. Sen sen sen. Sen. Sen sen. Sen. Tamam. Burası tamam. Şurada biraz demir. Demirler gitsin. A. Altın. Demir. Altın. Yemek.
<clears throat> Şimdi ben demiri fazla harcamayacağım ama altını harcayacağım. Lan. Altından bir chest plate yapalım. Bir tane de altından kafalık. Hı, tamam. Şimdi şuradan şunları alalım gidelim çünkü artık evimizi yapalım ya, değil mi? Bir tane de achievement box mu diyeyim artık, kutu yapalım yani. Büyük kutusu. Achievement box. Box. Bir tane şey olay değildi. Ya ne kadar kastım be. 13 FPS ne lan? Oyun 13 FPS, dur bakayım. 13-15 civarlarında bir şey alıyorum. Yerel disk diye dolardı. Bir dakika, dur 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 dur. Tut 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 tut. Yo. Daha 500 GB boş yer var. Of. Ama bunun ayarlar mı? Fast, fancy, fast. Maksimum. Large olsun. Auto hatta. Off olsun. Off olsun. Off olsun. Off olsun. Aa, bunu elleme ya. Üf. Dondu. <clears throat> Ya nedir ki ya? Öf. Tamam. Artık ama Allah Allah.
Oha be. Dondu lan, bu nasıl oyundu? Neyse ikinci bölümden de bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hadi bay bay. Aa, dur lan kendine geldi. Dur bakayım kastırıyor mu? Öf. 19'a çıktı en azından. Koyun kesmeme gerek yok değil mi artık? Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyice bakın. Üşütmeyin. Hoşça kalın. Haydi.